Bak. Tipimize bak. Yay.
Watch me, ne, ne, watch me, hey.
Yay. <laughs> Hadi uçak biletini sen al. Biraz erkolluk yap bana. Şak. Sen bir elmayı hak ediyorsun ya.
Zehirli onlar.
<laughs> Ay bir şey söyleyeyim, sana yedireceğime kendim yemem peki.
İnanılmaz. Üzerime oynanan oyunlar var.
<laughs> Beceriksiz bir şey de beceremedin ya.
<laughs>
Gel. Götünü dön. Götün ufo olmuş. Yukarı çık.
Bu tehlikeli yol olabilir mi?
Olabilir. Kesin sen başaramayacaksın gibi bir his var içimde. <laughs> Hayır!
Sen niye geleceksin? Sen niye geleceksin? <laughs>